Eşber de en sonunda dayak yedi ya, çok rahatladım. <chuckles>
<laughs> Ee, aslında tamamen kurgu denemez. Çünkü hiçbir hikaye tamamen kurgu değil. Yani hayatta bir yerlere bir şeysi değiyor onun. Yani öyle kadınlar o kadar çok ki e, yeryüzünde. Yani e, şeyin annesini diyorsun mesela, neydi kadın? Şah, ay Şahmaran değildi ya. Şaheste değil mi?
Şaheste, ay!
Şaheste gibi karakter Türkiye'de çok aşırı titiz, e, ev halkına kan kusturan, e, yani giderek değişiyor ama öyle kadınlar var. Yok mu? Yani kızına, çoluğuna, çocuğuna, gelinine, geliniyle diyelim oğlunun eşiyle, e, oğlunu paylaşamayan, evladını paylaşamayan e, kadınlar çok diye düşünüyorum. Ama işte onları hikaye haline getirmek için tabii ki kurguya çok iş düşüyor.
Yalnız gerçekten emeğinize, kaleminize sağlık. Bir solukta okudum.
Tamam.
O kadar mı güzel heyecan oldu, bir solukta okudum yani. İnanılmaz çok güzel. Arkadaşlar lütfen mutlaka okuyun. Ben çok çok beğendim.
<laughs> Teşekkür ederim. Ben arzu eden arkadaşlara,
Yani iltifat etmiyorum, iltifat etmiyorum.
sağ ol Sevimciğim.
Kesinlikle iltifat etmiyorum.
Arzu eden arkadaşlara ben e, hediye olarak gönderebilirim. Bana lütfen adreslerini göndersin.
İstiyoruz hocam. <chuckles>
Tamam. Tamam. Ee,
Hocam bir şey sorabilir miyim son olarak?
tabii buyurun lütfen.
Yoruyoruz sizi ama şimdi bu şey meselesi, intihal meselesi ve de etkilenme meselesi, sınırı nerededir?
Yok.
Mesela, eee, eee, Anna Karenina'yı okumuşuzdur. Orada mesela ben şimdi bir, emm, bir şey yazıyorum. Oradaki bir kadın bana ilham oluyor ama ben kitabıma ya da öyküme onu çok farklı bir yani gördüğüm bir insan nasılsa onu öyle düşünüp farklı cümlelerle yazıyorum. Bu nedir sizce?
Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Ben tabii sizin ne yazdığınızı görmediğim için yorum yapmıyorum.
Tabii, tabii.
Esinlenme tabii ki serbest. Esinlenme olacak olmaması mümkün değil. Ama intihal işte aynı duyguyu veriyorsa, diyelim ki mesela Orhan Kemal'in Hanımın Çiftliği vardır. Oradaki ana karakterin duygusu bellidir, karakteri bellidir, olay akışı bellidir.
Ağanın durumu bellidir. Onu hangi yıla çekerseniz çekin. Yani iki bin yirmide de onu hanımın çiftliği olarak anlatabilirsiniz. O duyguları verdiğiniz anda e, tabii orada intihal söz konusu oluyor yani e, ne kadar yoksa yani ben de hep karşıma bu çıkıyor. Adam diyor ki e, diyor her yerde berdel var diyor. Berdel değil her taraftaki. Berdelin altında olan şeyler oluyor. Olay akışı, ana karakterin yapısı, ondan sonra ana karakter hangi motivasyonla çatışmaya giriyor? Yani olayın çıkış anı, düğüm anına geçişi. Bütün bunlar önemli. Üst üste geliyor yani bir iki benzerlikle olmuyor. Ee, bunu anlamanın en iyi yolu nedir bilemiyorum. Herhalde yüzde yetmiş diyorlar galiba. Gülsüm sen benden daha iyi bilirsin herhalde.
İşte Sera, Avukat Sera Kadıgil anlatmıştı. En az üç karakterin e, özellikleri birbiriyle aynı olacak. Yani e, o es, şey olması için, çalıntı olması için ve de olay akışı. Yani giriş gelişme sonuçtaki olay, hani ilk atılan düğüm gelişme kısmındaki ve sonuç çözümdeki e, şey bir bütünlük, duygu, tema, ana tema birebir aynı olacak.
Evet.
Çok fazla şey arıyorlar yani e, aranıyor. O Filiz'in söylediği mesela hepimiz etkileniriz. Zaten dünyada otuz dokuz tane konu var. Herkes çeşitli yorumlayarak bunları işliyor sonuçta. Yani biz etkilenebiliriz. Şey, kadın konusunu, şiddet konusunu, çevre konusunu ya da kuşak çatışmasını herkes çeşitli şekillerde Berdeli, Nursali Hocam'ın dediği gibi küçük gelini herkes işleyebilir ama herkes değişik değişik işler. Yani ama dediğim gibi en az üç karakterin birebir uyması gerekiyor ve olay örgüsünün. Yani girişte atılan düğüm çatışmayı ana karakterlerin başlattığı ilk çatışma birebir uyması lazım. Çalıntı olması için.
Yani mesela bir örnek vereyim size. Ee, Gülsüm Hoca'nın söylediği gibi o ana karakterler uyacak, o ayrı. Bir de mesela mahkemede şuna bakıyorlar. Diyorlar ki birkaç tane küçük detay gösterin ki bize burada benzerlik var. Ben mesela Sıla dizisinde hikayenin bir yerinde işte kadın bahçeye menekşe ekiyor demişim. Onlar da almışlar, aynen gerçekten menekşe ektirmişler. Yani menekşeyi papatya yapalım bile dememişler ya da gül yapalım dememişler. Menekşe mi menekşe abi. <laughs> E, öyle olunca bunlar hep üst üste gelen örnekler oluyor. Veyahut da şunu söyleyeyim size bakın. Şimdi e, hani dizilerde de çok önemsenen bir şey var ya, bu Ezel dizisinde kimdi bir adam vardı, hep unutuyorum. Adamın sözleri kaldı. Kendisi rahmetli oldu ama sözleri kaldı.
Tuncel Kurtiz.
Felsefesi, evet.
Ramiz Dayı, Ramiz dayı mıydı adı neydi?
Tuncel Kurt. Ramiz, evet Ramiz.
Ramiz Dayı.
Şimdi Ramiz dayının sözleri mesela çok prim yapmıştı. Ben de o e, Sıla dizinin projesini yaparken küçük güvercini orada mesela bir söz kullanmıştım, cümle. Çünkü bu benim karşıma çıkan bir cümleydi gerçek hayatta. Şimdi bu Antakya'daki aşiretler falan mesela bir dava görüyorlar. Diyelim ki namus davası, şey diyor. Ya diyor bizim işimiz diyor devlete kalmaz evelallah. Yani biz kendi işimizi hallederiz diyor. Bu çok büyük bir laf esasında. O yörenin ruhunu gösteriyor. Ben de bu sözü önemseyerek hikayeye yazmıştım ama güzel bir şekilde yazmıştım. Aa, bunu kullanmışlar. Kullanmadıkları hiçbir şey yoktu böyle yazdıklarımı. Şimdi bunlar tesadüf olamaz. Şimdi yazarsın Berdel hikayesi de iyi de sen bunları nereden buldun peki? Böyle sözleri nereden buldun? Şey olarak.
Tamam hocam. Çok iyi anladım.
Bunlar gibi şeyler öyle kolay olmuyor tabii ama yani ne bileyim ben mi öyle düşünüyorum? Ya çalınmasın, hiçbir şey çalınmasın. Kimse kimsenin malını çalmasın. E, emeğini de çalmasın yani. Niye çalsınlar ki?
Doğru, tamam.
Ee, bu şekilde düşünüyorum. Ee, arkadaşlar süremiz geçti mi Gülsüm ya da bitti mi? Ne diyorsun?
Biraz geçti, olsun, şey söyleyeceğim. Yo, tam, süremiz tam.
Evet.
Hocam şey, e, tabii kendileri, arkadaşlar yazdıkları hikayeleri kendileri posta kutularında yollayabilirler, değil mi?
Tabii, tabii kendi kendinize mail atın.
Yani koruma
O kendinize attığınız mailler gerektiğinde yarın öbür gün tarih olarak e, şey olarak karşınıza çıkar.
Ha, mail atabilirler. Evet.
Hakkınızı aramaktan da çekinmeyin arkadaşlar. Siz önce kendinize güveneceksiniz. Sonra hakkınızı isteyeceksiniz. Niye istemeyeceksiniz ki yani? Bilmiyorum.
Evet.
Ben de <laughs> öyle yaptım. Yani hiç de pişman değilim. Çok uğraştırıyorlar. Gerçekten çok uğraşıyorsunuz. Sinir harbi oluyor ama olması gereken.
Hocam şey, sözünüz çok kıymetli. O kadar güzel yazın ki her satırını bilin demeniz. Ee, hem yazma konusunda çok kaliteli olacağız. O zaman bırakmayız peşini.
Evet. Evet. Haftaya kadar yine görüşeceğiz arkadaşlar. Ben size göndereceğim. Ee, siz bana e, dönüş yaparsanız Perşembe'ye kadar memnun olurum. Yeniden yeniden hikayelerinizi.
Tamam hocam, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Teşekkürler hocam, sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın
Haftaya
Çok güzel
diyorum.
görüşmek arkadaşlar.
ders oldu. Teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Hepinizi öpüyorum.
Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Hepinizi öpüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Leyla'yı da öpüyoruzdur Salih abla.
Leyla annesini kaçırdı zaten.
Kaçırdı, kaçırdı.
Arkasından arkadaşlar ee, güzel bir ders.
Kızın geldi yüzün kızın geldi yüzün güldü.
Evet.
Dolayısıyla. Hocam. İyi, o zaman, ııı, o zaman haftaya görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Gerçekten, eee, güzel, keyifli bir Hı hı.
Hepinize güzel günler diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Teşekkürler, iyi, iyi günler, iyi akşamlar.
Emeğinize sağlık.
İyi günler.
Çok
Size.